Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Türkiye Portekiz maçıyla beraber sizlerle birlikteyiz. Montella kadroda tam 4 değişiklik yaptı. Mert Günok sakatlığından ötürü kadroda yoktu. Mert Müldür yedekler arasındaydı. Arda Güler yedekler arasındaydı. Yorgunluğundan ötürü oynatmadığını söyledi Montella. Ve Kenan Yıldız da yedekler arasındaydı. İlk 11'ine baktığımızda kalede Altay Bayındır, Zeki Çelik, Samet Akaydın, Abdülkerim Bardakçı, Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu, Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Orkun Kökçü, Kerem Aktürkoğlu ve ileride Barış Alper Yılmaz'la başladı. Aslında Montella şöyle başlayabilirdi. Samet Akaydın yerine Merih Demiral olabilirdi. Biraz daha savunmayı güçlendirebilirdik. En azından yani Samet Akaydın Gürcistan maçında evet iyi bir performans gösterdi ama bazı yer alanlarda, bazı pozisyonlarda çok geç müdahalelerde bulundu. Orta sahamız Gürcistan maçında da çok fazla iyi değildi. Biraz daha orada dinamik katılacak oyuncu alabilirdik. Eğer İsmail Yüksek fizik açısından iyi değilse onun yerine Salih Özcan'ı tercih edebilirdik. Bizim aslında bugün orta sahayı olarak beşli bir orta saha, beşli bir savunmayla çıkmamız gerekiyordu. 5-4-1 hamlesi yapabilirdik. Savunmayı biraz daha güçlü tutalım, orta sahayı da biraz dinamik tutalım anlayışıyla maça başlayabilirdik. Ama Montella tercihini bu yönden kullandı. Dediğim gibi İsmail Yüksek eğer fiziksel olarak iyi durumda değilse onun yerine Orkun Kökçü yerine Salih Özcan tercih edilebilirdi. Savunmayı beşleyebilirdik. Daha iyi olabilirdi. Çünkü Portekiz'in hücum hattı çok kuvvetli bir hücum hattı var. Özellikle Leo, Fernandes ve Silva bu üçlü ve kanatları çok hızlı ikili vardı. Bunları alabilmek için beşli savunma yapıp biraz daha alan kapatmalarını doğru bir şekilde yapabilirdik. Nasıl oynamamız gerekir bu takıma karşı? Şimdi Kerem ve Yunus'un oynaması direkt kaleye gidebilecek, savunma arkasına koşu yapabilecek oyuncular. Arda'nın oynamaması büyük eksiklik. Her ne kadar Arda Güler hani eğer kendi demediyse ben yorgunum hocam, beni bu maç oynatma diye o zaman bir şey demememiz lazım ama şimdi Arda'nın en azından bir 45 dakikayı kaldırabileceğini düşünelim. Arda Güler 45 dakikayı kaldırabilecek bir oyuncu. Bütün zaten Real Madrid'de bütün o yüklemeleri, kapasiteleri yemiş bir oyuncu. Daha genç bir oyuncu. Yani ve arada 4 günlük bir dinlenme zamanı vardı. Bu oyuncu evet 90 dakika çok büyük bir mücadele yaptı Gürcistan maçında. Ama bu maçta da Arda Güler en azından bir 45 dakika kadar oynayabilirdi. Tercihini Arda Güler'den yana kullanabilirdi. Mutlaka 45 dakikalık bir performansı, oyunu kaldırabilecek bir durumda olabilirdi Arda Güler. Ama hoca tercihini bundan yana kullanmadı. Oyun olarak dikkatli, sabırlı oyun oynamamız lazım. Ayağa pas yapan, uzun top atan bir oyun oynamamız gerek. Savunma olarak çok dikkatli olmamız gerek. Çok fazla pozisyon vermememiz gerek. Şut vurdurmamamız lazım. Savunmayı iyi yapmamız lazım. Portekiz'e boş alan bırakmamamız lazım. Diğer maçlardan daha fazla koşmamız lazım ve daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Ve Portekiz maçı 3-0 kazandı. Silva 21. dakikada attı. Samet Akaydın 28. dakikada kendi kalesine gönderdi. Bruno Fernandes de 55. dakikada attı. Bizim ilk pozisyonumuz, şutumuz 31. dakikada ilk tehlike pozisyonumuzu yakaladık. O da Kerem Aktürkoğlu'yla birlikte. Maça iyi başlayamadık. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bir oyun düzenimiz yoktu. Oyunu kurmakta zorlandık. Topu tamamen rakibe verdik. Ayağımızda top tutamadık, pas yapamadık. Rakibe pozisyon verdik bir de üstelik. Uzun toplarla bir iki bir şey yapmaya çalıştık. Onun dışında pozisyon bulamadık. Dağınık oynayan bir milli takım vardı. Kenarları kapatamadık. Onlara o boşlukları verdik. Özellikle daha maçın başında birinci dakikasında o boşluğu verdik. Birinci dakikasında gol atıyorlardı. Aslında bizim orada bile önlem almamız gerekiyordu. Hadi ilk dakikada o pozisyonu verdik. Şans bizden yana oldu. Gol yemedik. Ama hemen oraya Montello'nun bir uyarı yapıp savunmaya dikkat edin, Leo'yu tutun, alan kapatın demesi gereken yerde biz aynı şekilde o pozisyonları vermeye devam ettik. Bunun dışında oyunu ağır oyun oynayan bir takım vardı. Topu aldığımızda ileriye hızlı çıkışlar yapamadık. Kanatları hızlandıramadık. Hiç etkili değildik. Orta sahamız çok yumuşak. Bu orta saha hiç ortaya ağırlığını koyamadı. Varlar mı yoklar mı belli değildi. Hiç ayaklarına top değmedi. Hiç kimse birbirine yardım etmiyor. Takım olarak biraz daha birbirimize aslında yakın olmamız gerekiyordu. Yakın oynamamız lazımdı. İlk yarı rezalet bir top oynadık diyebiliriz. Ne yaptığını bilmeyen, maça iyi konsantre olamayan bir milli takım vardı. İkinci yarıda Montella değişikliklerle başladı. 45. dakikada, yani ikinci yarının başında Orkun Kökçü çıktı. Yusuf Yazıcı oyuna girdi. 58. dakikada Kaan Ayhan çıktı. Kenan Yıldız oyuna girdi. Kerem Aktürkoğlu çıktı. İsmail Yüksek oyuna girdi. 70. dakikada Yunus Akgün çıktı. Arda Güler oyuna girdi. 75. dakikada Samet Akaydın sakatlanarak çıktı. Ona da geçmiş olsun diyelim. Merih Demiral oyuna girdi. Sahada olmayan bir takım vardı. İlk yarıda nasılsa ikinci yarıda aynıydık. Oyuna ağırlığımızı koyamadık. Topla hızlı oynayamadık. Geriden oyun kuruyorsak topla hızlı oynamamız lazım. Biz bunu yapamadık. İki yönü de iyi yapamadık. Topu rakibe veriyorsak alan kapatmalarını iyi yapmak zorundaydık. Savunmada pozisyon vermememiz gerekirdi. Hücumda kötü olduğumuzu ve kadar savunmada yapamadık. Topu hep rakibe verirsek vererek oynamamamız gerekirdi aslında. Yani bizim biraz da olsa oyun ağırlığını koymamız lazımdı. Evet, savunma yapıyorsak ona göre davranmamız lazımdı ama biz birinci dakikadan itibaren 90. dakikaya kadar hep dağınık oynayan bir milli takım vardı ve hep topu rakibe verdiğimizde de zaten aslında biz yoruluyoruz. Siz topu rakibe veriyorsunuz.
Bir lehimize olacak zannediyorsunuz. Hızlı çıkışlar yaparak bir şeyler yaparız zannettik. Ama bunları yapamadık. Şimdi topu rakibe veriyorsanız biz yorulduk. Yani sürekli bizi onlar koşturdu. Bir sağa koşturdu, bir sola koşturdu. En sonunda artık bizim oyuna müdahale edip diyecektik ki topu biz alıyoruz ve biz oynayacağız. Biraz da siz yorulun. Bizim böyle bir şeyler yapmamız gereken yerde biz 90 dakika boyunca hiçbir şey yapamadık. Orta sahamız zaten çok kötüydü. Özellikle yani Yusuf Yazıcı da oyuna girdikten sonra ikinci yarının başında o da çok fazla bir şey yapamadı. O da ortalıkta yoktu. Bir iki tane uzaktan şut denedi. Onlar da isabetsiz oldu. Mesela burada Montello'ya şunu sormak lazım. Yani 90 dakika boyunca hiç mi bir şey yapamadı? Hiç mi müdahale edemedi? Mesela bu takım ilk yarının bittikten sonra soyunma odasında nasıl bir oyun planı konuştu? Ardından sen Yunus Akgün'de ne gördüğünde 70 dakika boyunca Yunus Akgün'ü sahada tuttun. Niye mesela ikinci yarının başında oyundan almadın? Herkes, ben şunu bekliyordum işin açıkçası. Yunus Akgün çıkar, Arda Güler oyuna girer diyordum ve Orkun yerine de Salih Özcan'ı bekliyordum. En azından biraz daha orta sahayı alayım, tutayım diye bekliyordum ama bunu yapmadı. Mesela Arda Güler oyuna girdikten sonra gerçekten ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu görmüş olduk. O Arda bir anda oyuna girdikten sonra oyunu biraz daha hareketlendirdi. Ayağımızda top tutmaya başladık. Özellikle Abdülkerim Bardakçı'nın 2 gün önce yapmış olduğu açıklamada top Arda Güler'e geldikten sonra biz rahatlıyoruz diyordu. Bugün de 70. dakikadan sonra aslında bunu görmüş olduk. Yani Yunus Akgün'de ne gördün kısacası? Ayakta duramadı. İlk yarıda 3-4 tane top geldiğinde hep kayarak düştü bu oyuncu. Ne gördün de bu oyuncu 70 dakika boyunca oyunda tuttun? Ardından söylüyoruz. Geçenki Gürcistan maçında da söyledik. Samet Akaydın, evet tamam, senin eski öğrencin Adana Demirspor'da iyi oynamış olabilir ama Gürcistan maçında da bazı yerlerde bazı pozisyonlarda çok geç müdahalelerde bulunmuştu ve velev ki bugün de ikinci golde hata yaptı. Kendi kalesine gol attı. Orada bir iletişim kazası yaşadı Altay Bayındır'la birlikte. Aslında orada da Samet Akaydın'ın hatası var. Niye hatası var? Yani sen çok rahat bir pozisyondasın. Kendi alanındasın. Arkanda, önünde, sağında, solunda oyuncu yok. Yani niye geri veriyorsun? Bir tane Portekizli yok yanında. Neden geriye veriyorsun? Ve bir anda zaten orada da Altay Bayındır da kaleyi terk ediyor. Yani bakmadan da oraya top atıyorsun. Niye bunu yapıyor Samet Akaydın? Bir topu kontrol edersin, arkana bakarsın Altay Bayındır ne tarafta madem geri vereceksen. Ama bunu yapmadı Samet Akaydın. Bunu söyleyebiliriz. Montella oyuna çok geç müdahalelerde bulundu. Ardından değişiklikleri çok geç yaptı. Savunmayı beşlemen lazım senin. İlk yarıya böyle bu şekilde başlaman gerekiyordu. Bunları yapamayan bir milli takım vardı. Evet, artık gideceğiz. Çekya'yı yenip geleceğiz. Çekya'yı yeneriz diye düşünüyorum. Mesela Gürcistan maçında da oynadığımız oyun Gürcistan için yeterli olabilir. Gürcistan'ı yenmek için yeterli olabilir ama Portekiz'i Bu oyun yenecek güçte değil. O günkü oynadığımız oyun. Bizim bugün burada daha farklı şeyler yapmamız lazımdı. Ayağında top tutmamız gerekiyordu. Kenarları çok hızlı bir şekilde kullanmamız gerekiyordu. Aslında plan buydu ama büyük ihtimal maça biz iyi konsantre olamadık. Oyuncularımız da iyi konsantre olamadık. Mesela birinci golü yedikten sonra arka arkaya pas hataları yaptık. Çok da pas hatası yaptık. Ve birinci golü yedikten sonra takım zaten bir anda artık ortadan kayboldu. Ardından ikinci gol geldi. İyice moral olarak çöktük. Yani bugün biz hiç sahada doğru olan bir şey yapamadık. Hep kötü olan şeyleri yaptık. Bunu söyleyebilirim. Çekya maçını dediğim gibi yenip geleceğiz. Oradan ümitliyiz. Bu milli takım bu gruplardan çıkacak diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.